Şimdi evet arkadaşlar. Şöyle tahmin ettiğim gibi üçte bitirdim. Bir on beş dakikada sınava yönelik birkaç şey paylaşacağım. Hayatınızın en önemli sınavına gireceksiniz. Önce rahat olmakta fayda var. Şöyle bir şey söylüyor arkadaşlarım. Hocam ben bu sınava giderken kaygılanıyorum. Ne yapayım? Kaygımdan nasıl kurtulayım? Önce kaygınızdan kurtulma düşüncesinden kurtulun diyorum ben de. Bırak, kaygı güzel bir şey arkadaşlar. Bakın sabah sekiz buçukta geldiniz, saat üçe kadar buradasınız, beni can kulağıyla dinliyorsunuz. Normal şartlarda bir insan bunu yapamazsa. Bunu niye yapıyorsunuz? Kaygılandığınız için. O yüzden arkadaşlar rahat olun, kaygıya ihtiyacınız var. Ama bazen şöyle garip şeyler diyor. Kaygı belli bir düzeye kadar normal, belli bir düzeyden sonra tehlikelidir. Hangi düzey? Ölçebilen var mı onu? Ben ölçemiyorum yani. <laughs> Ölçebilen varsa böyle bir şey yok. Kaygınla sadece barış. Sadece kaygıyı paniğe çevirmeyin. Kaygıyı paniğe çevirdiğiniz anda kaybedersiniz. Bazı arkadaşım, bakın bir şey söyleyeyim mi? Sınava gidip oturduğunuz zaman hepiniz kaygılı olacaksınız. Bu normal. Ama kim insan kaygısını paniğe çevirecek? Eyvah, kaygılanıyorum, elim ayağım titriyor, gene her şey birbirine karışacak dediğiniz nokta kaygıyı paniğe çevirdiğiniz noktadır. Ama şunu dersen, evet ya kaygılanıyorum, güzel bir şey, benim için sağlıklı bir şey arkadaşlar bu. Çok net bir şey söyleyeyim. Gerçek sınavda denemelere göre dört beş net daha fazla yaptığınızı görüyoruz. Niye biliyor musunuz? Kaygıdan. İşine yaradı mı? Yaradı, başka bir şey yok arkadaşlar. Ben bu, hep şunu söylüyorum kaygı konusunda çalışırken. Ya bir köpek seni kovaladığı zaman mı daha hızlı koşarsın? Merak edip koştuğun zaman mı? Hangisi? Niye? Evet, korku var. Korku ve kaygı insanı daha güçlü yapar, unutmayın. Neden biz kaygılandığımızda kalp hızlı çarpıyor biliyor musunuz? Bütün kanı kaslara pompalıyor. Zihnin bir işlevidir. Hayatta kalmak için insanın sahip olduğu bir özelliktir bu. Tabii ki ben kaygılandığım, korktuğum zaman vücut bir tehlike, bütün kanı kasa pompalıyor, çok güçlü olursun. Kaçmaya hazırlanıyorsun. Ama sınavda kaçamıyorsun. <laughs> O yüzden bakın dikkatini daha iyi toplarsın demektir. Bir şey söyleyeyim. Akşam eve giderken lay lay lam gidiyorsun. Ama ben arkadan biri takip ediyormuş gibi oldun. Korkmaya başlar mısın? Kalp atmaya başlar. Göz bebekleri odaklanmayı arttırır. Daha keskin duyarsın. Biraz önce duymadığın ikinci kattaki amcanın televizyon sesini duymaya başlarsın. Doğru mu? Samimi söylüyorum, kaygılandığınız zaman daha keskin görürsün, daha iyi duyarsın. O yüzden kaygılanmıyorsan Daha kötü bir durum var. Bırak, ihtiyacın var, bununla barış. Şimdi önce şu süreci nasıl geçirelim? Kısaca ona değineceğim. Sınav anına ilişkinde beş dakikanızı alacağım. Ondan sonra atanıp geleceksiniz. Şimdi bir defa şöyle garip bir huylarımız, huyumuz var bizim. Önemli anlamadığımız konuları sona bırakmak. Diyor ki hocam ben şu konuyu anlamıyordum, en sona bıraktım. Aferin. on ayda anlamadığın konuyu sen on günde nasıl anlayacaksın? Ben diyor on gün, on aydır <laughs> uğraşmış anlamamış. Arkadaşlar son günlerde anlamadığınız zor konulara çalışılmaz. Anlamadığın zor konulara çalışırsan dağılırsın. Evet. Anlamıyorum. E zaten anlamıyordun. <laughs> Yeni bir şey değil. O yüzden son dönemde yapmanız gereken şey belli. Temel konulara tekrar yapacaksınız. Anlaştık mı? İyi bildiğin konulara bakacaksın. Hatırlamaya çalışacaksın. Bir de kaygı düzeyiyle arkadaşlar saflık arasında doğru orantı vardır. Bir insan kaygılandıkça saflaşır. Bunun en güzel örneği hastalara her türlü garip ilacı satarsınız. Doğru mu? Lan o çay satıyor adam. Bildiğin çayı satıyor. Niye? Zayıflatıyor. <laughs> Allah Allah. Bakın ya da işte kansere çare diye garip garip şeyler satıyor arkadaşlar. Ama insan çaresiz inanıyor, doğru mu? Şu anda sizin kaygınız arttığı için biraz saflaşıyorsunuz. Duyduğunuz her şeye inanmaya başlıyorsunuz. La bir defa şu kitap alma çılgınlığından kurtulun. Biri diyor ki bu sene şu kitaptan soracaklarmış. Hop onu alıyor. Bir arkadaşı diyor ki vallahi ben bu kitaptan çalıştım. Alıyor. Biri diyor ki arkadaşım geçen sene, vallahi mahalle dedikodusu gibi. Arkadaşım geçen sene şu kitaptan çalışmış, çok faydasını <laughs> görmüş. Hadi bakayım onu al, şöyle bir kitap yığıyorsun. Çalışma şansın var mı? Yok. Bu sefer panik yapmaya başlıyorsun. Eyvah diyorsun, ben bu işi yapamayacağım. O yüzden arkadaşlar şunu bırakın. Bir de niye kaygılanıyoruz? Şimdi K P S S öyle bir sınav ki başta demiştim zaten, yetiştirmek gibi şansın yok. Hep bir eksiklik duygusu olacak arkadaşlar. Bundan kurtulmaya çalışmayın. Sen ne kadar çalışırsan çalış, kendini az çalışmış hissedeceksin. Doğru mu? Yani beş saatte çalışsan, iki saatte çalışsan, akşam yatarken kendine şunu soracaksın. Lan ben uyuyorum ama ya arkadaşlarım test mi çözüyor acaba? Yok da onlar da <laughs> uyumuştur. Yok la çalışıyordur onlar. Vallahi böyle döner durursun. Bir defa net bir şey söyleyeyim. Sen uyurken arkadaşların da uyuyordur. Eğer uyumuyorlarsa zaten hata yapıyor demektir. <laughs> Boş ver, rahat ol. Anlaştık mı? Kendine şunu söyle. Ben elimden geleni yapacağım. Başka bir şey yok. Geldik sınav anına. Arkadaşlar sınavın on dakikası sınavın bütünü için çok çok önemlidir. O on dakikayı iyi geçirmeye bakın. O on dakikada dağılırsanız toparlanamaz. Çok zor toparlıyoruz kendimizi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. ÖSYM'nin keşke hani daha böyle uzun vaktimiz olsa konuşsak. ÖSYM'nin puan hesabı nasıldır biliyor musunuz? Türkiye ortalamasını sizin netinizden çıkartır. Senin kaç yaptığının hiçbir anlamı yok.
Biz net merkezi düşündüğümüz için sınavda dağılıyoruz. Net sorunu kafanızdan çıkarın. Bana gelip diyor ki hocam benim en az yetmiş yapmam lazım. Niye? Ne bileyim hocam öyle, öyle diyorlar. <laughs> Kim diyor? Bırakın öyle bir sınav olur ki yetmiş nette çok başarısız olursunuz. Doğru mu? Öyle sınav olur kırk nette atanırsın. Örnek altmış net yaptın. Türkiye ortalaması elli beş. Ö S Y M nasıl hesaplar? altmış eksi elli beş çarpı katsayı çarpı standart sapma bölü iki artı tavan puanı diye hesaplar gider. altmış yaptın, Türkiye ortalaması elli beş. elli yaptın, Türkiye ortalaması geçen seneki gibi kırk iki olsun. elli yaptığında mı daha başarılı oldun? altmış yaptığında mı? elli. Çok net. Mutlaka soru kaçıracaksın. Geçen sene Türkiye birincisi yetmiş nette çıktı arkadaşlar. Birinci de on tane yapamadı. Sen de yapamayacaksın. Sadece ne var biliyor musun? Sınavda net, yani soru cevaplayamadığı zaman eyvah bir soru daha gitti. Ne yapacağım ben? Olmuyor. Atanamıyorum deyip panik yapanla he, ben yapamadıysam kimse yapamamıştı. Salla, ne takıyorum kafaya? Salla gitsin. Bakın Ö S Y M'nin yanlış sorusu var arkadaşlar. Yanlış soruyu çözemedim diye sınavda panik yapıp sınavı bırakanlar var. Net merkezi düşünen iki bin on dört yılında yine buralarda tekrarımız vardı. Aynı şeyleri söyledim. Bir sınavın kötü geçtiğine hükmedebilmek için ortalamayı görmen lazım en azından. iki bin on dörtte tarih sınavını çok zor yaptılar. Arkadaşım o ilk on dakika diyorum ya, tarihe girdi baktı ki oho uçmuş gitmiş. Zannediyor ki kendi yapamıyor. Sınavı bıraktılar arkadaşlar. Bana şunu diyen oldu. Hocam sabah oturumu çok kötü geçti. Ondan sonra zaten öğleden sonra eğitimin bir anlamı kalmadı. Ben de şunu söylüyorum ya, sınava giren üç yüz bin kişi tek tek aradın mı? Yok. O zaman nereden biliyorsun arkadaşlar? Bakın iki bin üç yılıydı herhalde ya da iki bin on dört Fen Lisesi öğrencileri sıfır çekti Ö S S'den. Fen Lisesi öğrencisi sıfır çeker mi ya? Çekti. Niye biliyor musunuz? Sizin de yaptığınız gibi net merkezi düşündü çocuklar. doksan soru var. Ben az, en az seksen yedi seksen sekiz yapacağım. Bir bakıyorlar sıfırcı Fen Lisesi çocuklarının ilk şey soru kitapçıkları aynı türden. İlk sorular kazık gibi. Çocuk gelmiş ilk soruyu çözememiş. İkinci soruyu yapamamış. Üçüncü soruda emin olamamış. Lan geri hepsini yapsam seksen yedi. Ben zaten kaç tane yapacaktım? seksen sekiz. Bırakmış çocuk sınavı. O yüzden sakın böyle bir şey yapmayın. Ben deyin kaç tane yaparsam. Soru kaçırdıktan sonra panik yapanlar, panik yapmayanlar. Şimdi arkadaşlar insanda şöyle bir şey vardır. İnsan olumsuz düşünme eğilimi çok var. Dersin başında konuştuk değil mi? Yani sürekli bir olumsuz düşünme eğilimi var. Sınavda da bunu yapıyorsunuz. Mesela sınava giriyor arkadaşım, bir soru çözemiyor. Hemen ne düşünüyor? Aa, diyorlardı bak bu sene çift yıl hakikaten sınav zormuş.
Yani böyle nereden çıkarıyorsunuz bunu? Hocam bu sene zor olacak. Niye çift yıl? La yok öyle bir şey. Hani bir de Ö S S'de bir enteresan geyik vardı ya. Bir yıl TÜBİTAK, bir yıl Ö S Y M hazırlıyormuş. Bu sene TÜBİTAK hazırlıyor, yandık hacı. Arkadaşlar TÜBİTAK hayatında sınav yapmış bir kurum değil. Onu çıkar. Diyor ki aha sınav çok zor. Olumsuz düşünce olumsuz düşünceyi getirir. Aha sınav çok zor. Demek ki netlerim ne yapacak? Düşecek. Geldi ikincisi. Peşinden üçüncüsü gelir arkadaşlar. Demek ki bu senede olmayacak. Acaba seneye ne yapsam? Anneme ne diyeceğim? La bizim sınıfta gıcık bir kız vardı. Vallahi o atanırsa kahroldum ben. <laughs> Sen bıraktın sınavı. Hayda akıl nerelere gitti? Gidersin arkadaşlar. Sakın ola bunu yapma. Geldik arkadaşlar. Kaygı düzeyi, saflık, kararsızlık çok iç içe gider. Kaygılandıkça sağlıklı karar vermekte çok zorlanırsınız. Bir defa şu şık değiştirme hastalığından bir kurtulun. Yani psikopata bağlıyorsunuz. Şimdi bakın neden? Kay bakın bu olacak. Sadece bunun olabileceğini kabul edin. Bunun olamayacağını sakın düşünme. Sen iki seçenek arasında kalıp da birini seçiyorsan, bir defa genel olarak biz şunu diyoruz. İlk işaretlediğiniz büyük ihtimalle doğru çıkar. Niye biliyor musunuz? Bakın bunu hep ezberden söylüyoruz. Akıl almadığı için de mantığına yansıtamıyorsun. Nedeni nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İlk soruyu okurken zihin bilgiyi arar. Siz nasıl hard disk çalışıyor ya, gırt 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 gırt, beyin de çalışır ama sessiz çalışır beyin. Şimdi sen soruyu okurken beyin bilgi aramaya başlar. Aradı, aradı, aradı. Cevap A dedi sana. İlk okurken çeldiricileri biliyor musun? Yok. Soruyu ilk okurken bakın çeldiricileri ben bilmiyorum. Uzun süreli bellekten bilgiye giderim. Ama ikinci kez okurken artık çeldiriciler akılda. Bir iki dakika önce okuduğun seçenek sana iki dakika okuduğunca sanki önceden biliyormuşsun gibi gelir. O yüzden ha ben bunu bir yerden <laughs> hatırlıyorum. He bir dakika önce okudun oradan hatırlıyorum. Nereden hatırlayacaksın? Sana çok mantıklı gelir yapıştırsın. O yüzden mümkün olduğu kadar arkadaşlar değiştirmemeye çalışın. Anlaştık mı? Bir ara bir çok kaygılı bir kızımla çalışıyordum. Kız o kadar ki böyle sınav kaygısında olumsuzu düşünme etkinliği vardır. Yani en olumsuz sonuç ne olabilir? Bir düşün bakayım dedim. He, bir bilmiyorum hocam dedi. Dedim ki diyelim ki sınava girdin hepsi yanlış çıktı. Kızın nefesi <laughs> kesiliyordu. Hay hocam falan diye. Şimdi sınavdan sonra geldi. Dedi ki hocam dedi üç tane soru değiştirdim üçü de yanlış çıktı dedi. Peki dedim ya Begüm de adı. Begüm o kadar konuştuk dedim değiştirmemen gerektiğini. Niye değiştirdin? Düşünmedin mi bunlar? Hocam aklıma geldi çok dedim. Selim Hoca dedi sakın değiştirme ama dayanamadım <laughs> dedi. Şimdi arkadaşlar ne olur değiştirmeyin. Bir de değiştirdiğiniz zaman akıl oraya takılır mı?
Keşke değiştirdiğinizde kalsanız. Sen soru A mı B mi dedin, A dedin, sonra döndün B yaptın. İki soru gittin. Akıl nerede biliyor musun? Hala orada. Lan acaba değiştirdim de. Ya bir soru yüzünden atanamazsan. Dur la ben buna <laughs> bir daha bakayım. İki ileri iki geri, üç ileri iki geri diye yaparsın. Ne olur bırak gitsin. Anlaştık mı arkadaşlar? Bir de sınav zor bir sınav. Kolay bir sınav değil. Zorluğu özellikle öğleden sonra biraz dikkat azalacak, eğitim sınavı için yorulacaksın. Sağlıklı bir sınav değil, insani bir sınav değil. Bunu bir daha kabul edin. O yüzden kendinizde bazı gariplikler olduğu zaman kendine yönelme. Ya dünyada şöyle bir sınav yapılır mı? Sabah giriyorsun, genel kültür, genel yetenek. Arada bir buçuk saat ara, öğleden sonra bir sınav daha. Manyak mısınız ya? Böyle bir sınav var. Ama siz bunu normal bir süreç zannediyorsunuz. Öğleden sonra yorulduğun zaman, dikkatin dağılmaya başladığı zaman diyorsun ki herhalde bende bir sıkıntı var. Hayır, herkes aynı durumda. O yüzden arkadaşlar sınavda bazen küçük molalar vermekte hiçbir sıkıntı yok. Ha, küçük molalar derken baktın bir soruyu iki kere, üç kere okudun, artık zorlanıyorsun. Bırak kağıt kalemi, şöyle bir on saniye dinlen. İnsan çok çabuk toparlar insan zihni. on saniye sana on tane soru kazandırır. Ama o durumda ne olacak ben size söyleyeyim. O yüzden hazırlıklı olun. Ya baktın artık biraz algım düştü. Bir toparlanmam gerekiyor. Kağıdı kalemi bıraktın. Selim Hoca demişti. Bir on saniye dinleneceğim. Gözünü kapatırsın. Hışt. Hışt. Hıt, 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 hıt. Hışt, hışt. Lan millet ne biçim çözüyor lan? Hemen aman panik yapma. Bakın bir de bir şey söyleyeyim. Normalde sayfanın çevrilme sesini duyar mısın? Mümkün değil. Ama nasıl? Bakın kaygı nasıl işe yaradı. O hışt hışt <laughs> sesini bile duyacağım. Bırak. Onlar ileride zaten takılacaklar. Rahat olun. Son olarak şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Mail adresimi paylaşıyorum. Ee, sınava kadar aklınıza kalan her türlü soruyu arkadaşlar gönderin. Sınav sorularını da gönderin. Mutlaka dönerim arkadaşlar. Hocam bu soru neydi? Bir bilgi sizin belki hayatınız demektir. Bizim için de arkadaşlar önemli. Böyle bir sınav bir defa sizin suçunuz değil. Doğru mu? Bazen bütün suçu kendinizde görmeye başlarsınız. Böyle bir sınav sizin suçunuz değil. Dünyanın başka bir yerinde olmuş olsanız belki de şu anda görevinizi yapıyorsunuzdur. Doğru mu? Ama siz diyorsunuz ki demek atanamıyorsam suç bende. Asla öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir defa kendinize şunu söyleyeyim. Bu olacak mı? Olacak arkadaşlar. Olmama şansı yok. Ama bu sene, ama seneye, ama ondan sonraki sene. Olmadı <laughs> beş sene sonra ama olacak. Doğru mu? Ya istedikten sonra olur arkadaşlar. Sen git, elinden geleni yap. Ne olur gerisini kafaya takmayın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sonuçlardan haberdar ederseniz arkadaşlar sevinirim. Zaten maaşını aldıktan sonra gelecek arkadaşlarım var. Söz verdiler. Bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.